Merhaba, hastaneler için hayati bir konuyu mercek altına alıyoruz, dış kaynak kullanımı. Sağlıkta akreditasyon standartlarına, yani kısaca S A S'a nasıl tam uyum sağlanır? Gelin bu konunun detaylarına birlikte bakalım. Hadi en baştan şöyle bir soruyla başlayalım. Düşünün ki bir hastane temizlik hizmetini dışarıdan bir firmadan alıyor. Peki o pırıl pırıl olması gereken koridorlardaki hijyenden en nihayetinde kim sorumlu? Hizmeti veren firma mı yoksa hastane yönetimi mi? İşte bu soru aslında konumuzun tam da merkezinde yer alıyor. Peki işin temeli ne? Aslında bütün bu dış kaynak süreçlerini yöneten tek bir ana kural var: uyum ve bütünlük. İşte bu standart var ya, her şeyin temelini oluşturuyor. Çok net söylüyor. Hizmeti kim verirse versin, o hizmetin hastanenin kendi kurallarıyla ve akreditasyon standartlarıyla birebir uyumlu olmasını sağlamak zorundasın. Yani o ilk sorumuzun cevabı çok net. Sorumluluk her zaman ama her zaman hastanenindir. İyi de bu uyum ne demek tam olarak? Şöyle düşünelim. Ünlü bir restoranın baş aşçısısınız, ekmeği dışarıdaki bir fırından alıyorsunuz diyelim. Misafire sunduğunuz tabaktaki ekmek bayatsa bunun sorumlusu fırıncı mıdır, siz misiniz? Tabii ki sizsiniz. İşte hastaneler için de durum tam olarak bu. Dışarıdan alınan hizmet hastanenin genel hizmet kalitesinin bir parçasıdır ve o kaliteyi yansıtmak zorundadır. Peki neden bu kadar katı bir kural var? Yani bu uyum neden bu kadar önemli? Şimdi de standartların stratejik amacına, yani neden sorusunun cevabına bakalım. Aslında amaç o kadar basit ve o kadar net ki hastanede sunulan hizmetin kalitesini ve etkililiğini arttırmak. Yani evet, dış kaynak kullanımı belki maliyeti düşürür, iş yükünü azaltır ama bunlar sadece birer araç. Asıl hedef her zaman daha iyi ve daha kaliteli hizmet sunmaktır.
Ve bu ana amaç altı tane temel hedef üzerine kurulmuş. Bunlar adeta bir binanın kolonları gibi. Nedir bunlar? Birincisi hasta odaklılık. Yani yaptığımız her şeyin merkezinde hasta var. İkincisi güvenlik ki bu zaten temel ilke, önce zarar verme. Sonra devamlılık geliyor, hizmet kesinlikle aksayamaz. Diğerleri etkililik yani doğru işi yapmak, verimlilik yani kaynakları boşa harcamamak ve son olarak etkinlik yani hedeflenen sonuca ulaşmak. Yani dışarıdan alınan bir çamaşırhane hizmeti bile hem güvenlik hem de devamlılık hedeflerine doğrudan hizmet etmeli.
Tamam, teoriyi anladık. Peki işin pratiği nasıl olacak? Yani bu standartlara nasıl uyum sağlayacağız? İşte şimdi size üç adımlık basit ama çok etkili bir yol haritası sunuyoruz. Yolculuğumuz üç basit adımdan oluşuyor. Önce neye ihtiyacımız olduğunu belirliyoruz. Sonra bu hizmetin çerçevesini çok net çiziyoruz. Ve en son, ki belki de en önemlisi, sürekli kontrol mekanizmasını kuruyoruz. Gelin şimdi her birine daha yakından bakalım.
İlk adım tamamen stratejiyle ilgili, her şey şu soruyla başlıyor. Biz neden bu hizmeti dışarıdan alıyoruz? Sadece daha mı ucuz yoksa bizde olmayan bir uzmanlık mı gerekiyor? Bu hizmetle neyi başarmayı hedefliyoruz? Bu öyle hadi yapalım denecek bir şey değil. Arkasında sağlam bir analiz ve planlama olması lazım. İkinci adımda gri alanlara yer yok. Her şey netleşmeli. Temizlik yapılacak demek yetmez. O iş öyle olmaz. Hangi odalar, saat kaçta, hangi kimyasallarla kaç kişilik bir ekiple temizlenecek? Bütün bu detaylar yazılı ve net olmalı. Bu netlik gelecekteki tüm sorunların ilacıdır. Ve son adım. Sakın sürecin burada bittiğini düşünmeyin. Aslında her şey yeni başlıyor. Uyum bir kerelik bir iş değil, sürekli yaşayan bir süreçtir. Bu adım inanın bana bir kağıt işi, bir bürokrasi falan değil. Bu adım hasta güvenliğinin ta kendisi. Performansı nasıl ölçeceğiz? Elimizde somut veriler olmalı. Mesela hastane enfeksiyon oranları yüzde kaç düştü ya da hasta memnuniyet anketlerinde puanımız ne kadar arttı gibi. İşte bu göstergeleri belirleyip düzenli takip etmek şart. Harika, buraya kadar geldik. Şimdi gelin her şeyi bir toparlayalım. Yani bu işin ne, neden ve nasılını özetleyelim. İşte bu tablo aslında anlattığımız her şeyin bir özeti gibi. Bu üç kritik soruya dürüst ve eksiksiz cevaplar verdiğiniz an S A S uyumu yolunda dev bir adım atmış oluyorsunuz. Unutmayın, dış kaynak kullanımı doğru yönetilirse muazzam bir güç ama başıboş bırakılırsa çok ciddi bir risktir. Ve bitirirken aklınızda bir soru bırakmak istiyorum. Bugün temizlik, yemek, güvenlik gibi hizmetleri konuştuk. Peki ya yarın? Geleceği bir düşünün. Yapay zekanın teşhis koyduğu hastaların uzaktan çiplerle izlendiği bir dünyada dış kaynak kullanımı neye benzeyecek? İşte o zaman bu standartlar yeterli olacak mı? Yoksa bambaşka şeyler mi konuşuyor olacağız? Bence bu üzerine kafa yormaya gerçekten değer.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.